Süleymanpaşa Bağ Bozumu Şenliği bu yılda büyük bir coşkuyla kutlandı. Etkinliğin en dikkat çekici anı ünlü sanatçı Aygün Karadoğan'ın sahne aldığı performanstı.
Vay benim halime, bana yar olur sandım. Şimdi eller Tekirdağ.
Karadoğan, sevilen şarkılarıyla izleyicilere unutulmaz bir müzik ziyafeti sundu.
Beraber. Söyleme bilmesinler, bu aşkın bitti. Neden beni bırakıp terk edip gittiğini? Söyleme bilmesinler, bu aşkın bittiğini. Neden beni bırakıp
Bu yılki şenlik Süleymanpaşa'nın büyüleyici atmosferinde müzik ve kültür dolu keyifli anlar sundu.